Merhabalar arkadaşlar, bugün Traffic Rider'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet, şimdi Traffic Rider oynayacağız. Ee, ben biraz oynamıştım önceden. Şöyle hemen başlayalım. <clears throat> Görev sekize kadar geldim. Birkaç görev yapıp videoyu bitireceğim. Oyunu bir Türk yapmış arkadaşlar. Ee, Soner Kara adlı arkadaşımız, abimiz. Benim için abi tabii ki, sizin için ne olduğunu bilmiyorum. Ona cidden çok teşekkür ederim. Türklerin de böyle oyunlar yapmasını çok seviyorum yani. Güzel oyunlarımız yapıldığında mutlu oluyorum. Ve çarptık. Oyundaki amaç e, çoğunlukla kalan mesafeyi geçmek, bayrakları geçmek falan yani. Motorları alıp mesafeleri geçmek, kazanmak. Multiplayer'ı yok sanırım şu anlık. Ee, şey çakma bir multiplayer var da. Ya da var, ben bilmiyorum. Bu arada korna çaldığınızda şey oluyor. Far daha da açılıyor. Şuna bakın. Kanala geri dönüyorum. Dönebilirsem tabi. Videoyu da eklemeyi düşünüyorum. Çünkü her gün elimde değil. Sınavlar başlıyor. Buradan gidelim. Clash Royale'in videosunu da çekeceğim. Hatta onu da atarım büyük ihtimalle. Zaman bitti zaten. Şöyle. Nedirsin mi? Hayır. üç yüz seksen üç altın kazanmışız. Şimdi benim bu yeni motordan bir tanesini almak istiyorum. Bu altı bin, ben buna kasıyorum. Hemen bunun arasında bayağı bir fark var çünkü. Bu da on bin yani yedi bin. Birazcık para kazanmalıyım. O zaman zamana karşı yapalım bir turda. Tamam. Zamana karşı da. Hemen basmaya başlayalım. Biraz ellerim titriyor, o yüzden şey de titreyebilir. Motor. Şunlardan skor kapmaya çalışacağız. Ne kadar skor yaparsak o kadar para. Şöyle bin skora kadar geldik. Combo en fazla bende şu an bir levelde falan artıyor sanırım kombolarımız.
Her levelde aynı combo sayısına ulaşamıyoruz. Mesela ben şu an bin üç yüz kırk bine combo yapabiliyorum en fazla sanırım. Çok girmiyorum zaten oyuna da. Freni de kullanamıyorum hiç. Şöyle yardıralım biraz daha. on iki bin skor yapmışız. on üç bin hatta. Hemen skorları katlamaya devam edelim. Abo nasıl geçtik oradan? Şu yana gidiyordum. Ondan puan almak daha kolaydı. O yüzden direkt kamyona gittim. Ah, puan alacağım diye çarptım. Elimi titredi. sekiz dakikalık olur herhalde videolarımız Traffic Rider. Daha çok isterseniz yorum atmayı unutmayın. Yorum, beğeni, paylaşma. Paylaşma e, şey değil. Hmm, zorunlu falan değil. Zaten diğerleri de değil de. Atarsanız benim için güzel olur. En azından bir like yani. Sonsuz tek yön açalım. Ne yapıyoruz ki sonsuzda? Puan kazanıyor muyuz ya? Para kazanamıyor muyuz? Kazanabiliyor muyuz? Kazanabiliyoruz galiba. Hatırlamıyorum. Bayağıdır oynamıyorum. Şöyle biraz da sesini açayım. <clears throat> Sesim de kötü. Sabah daha yeni kalktım. Öyle puanları kasmaya devam. Komboyu kaç stack yapabiliyormuşuz bakalım. bin iki yüz elli olmuş. Tamam. Şu aradan geçebilir miyim diye baktım da. Geçemedim. Güzel. sekizinci seviye oldum. Ön kaldırma özelliği geldi. Ön kaldırınca da bayağı para kazanıyorsunuz. O zaman bir kariyerden devam edelim. Bir tane daha yapalım. <clears throat> Ön kaldıralım. <clears throat> Çok fazla da bir şey konuşamıyorum. Sabah olduğu için karnım aç. Hiçbir şey düşünemiyorum. Şimdi ön kaldırma cidden grafiği çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şuna bakın arkadaşlar ya. Cidden Türk yapımında böyle oyunları daha çok görmeyi istiyorum ben. Bence çok güzel bir oyun. De indirip oynayabilirsiniz. Android ve iOS platformlarında var. <clears throat> Şu an görevi bitirmeye çalışalım bence. Şekil şükürü bırakalım da. Anayın acısı ya. Yapamıyorum. iki dakika sonra da videoyu keseceğim. Veya bu, bu, bu bölümü geçtikten sonra kapatırım. Şöyle ekstradan skor kazanmak için yapalım şunu. Tamam yeter. Hemen indirelim. Hop. Hadi bitirebileceğiz mi? on dört saniye bir kilometre yol. Hadi bakalım. on saniye lan. Lan. Finish. Öf. Buraya kadar geldik ya. Parayı da harcamak istemedim. Para kazanın diyorum da. Aslında keşke bir dakika şurada neyse boş ver. Bir tane daha yaparız abicim. Kazanırız bu sefer. Bu sefer şekil şükür değil. İhtimalle sekiz dakika falan olmayacak. dokuz dakika falan olacak galiba. Olsun. Sıkıntı değil. Oha, full durabildik. Güzel. Bayağı da bir saniye kazandık. Olmadı. Yemedi. iki kilometre kaldı, kırk dört saniye. Hadi. Hızlan lan. Hızlan. Oy, güzel güzel. Şuradan geç. Bunu yap. Hop. İhtimalle aldık. Bu sefer alırız yani. Aynen. on sekiz saniye var. altmış hmm, sıfır nokta altmış kilometre var. Çarparsak gider ama. Ah. Of. Neyse. Bu videomuz da bu kadarlıktı arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız beğeni ve like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bundan sonra kanala geri döneceğim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.